İzmir'in Torbalı ilçesinde Arslanlar Biberi'nin hasadı yapılıyor. Ayrıntılar A Haber muhabiri Sefer Ayçe'de.
Torbalı'da Aslanlar Köyü'ndeyiz. Aslanlar Köyü'nde görmüş olduğunuz, elimdeki görmüş olduğunuz biberlerin hasatı var. İşte bu biberler 130 yıl önce Rumeli'den tohumları geldi ve o günden bugüne kadar da Aslanlar Köyü'nde üretilmeye devam ediyor. Ve şu anda hasat zamanı. Peki bu biberin özelliği neler? Onu da konuğumdan alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Tabii sizin de belirttiğiniz gibi Rumeli'de, mübadelede Selanik'ten getiriliyor tohumları. Evet. Aslında bir ata tohumu. Oradan mübadeleyle Aslanlar Köyü'ne yerleşen vatandaşlarımız, kardeşlerimiz oradan getirdikleri, Rumeli'den getirdikleri tohumu burada ekiyorlar ve o günden beri de ekiliyor. Tabii özelliği şu, özellikle Ege bölgesinde bu kadar acı bir biber bulma imkan ve ihtimaliniz yok.
Çok acı.
Çok acı bir biber ve şöyle mideyi yakmıyor. Yani dudaklarda ve ağzınızda bir yanma hissi uyandırıyor, ciddi bir yanma hissi uyandırıyor fakat midede bir sıkıntı yaratmıyor. Özellikle et restoranlarda, kebapların yanında, dönerlerin yanında servis ediliyor, ikram ediliyor ve çok da tüketiliyor. Son dönemde de tabii coğrafi işaretini biz aldıktan sonra ekiminde ciddi bir artış var ve şu anda da birçok yerde de tercih edilmeye başladı. Coğrafi işaretli ilk ürünümüz İzmir'in de 35. Coğrafi işaretli ürünü. Tabii biz burada her sene bir iddiada bulunuyoruz. Diyoruz ki Torbalı'nın Aslanlar Biberi Urfa'nın şu anda elimde. Urfa'nın isotundan daha acı.
Görelim onu. Halil'den rica edelim, görelim. Şimdi Aslanlar Biberi hangisi, Urfa biberi hangisi?
Bakın bu Aslanlar biberi. Bu Aslanlar biberi.
Evet.
Bu da Urfa biberi. Tabi Urfa biberi, evet, Urfa biberi de yetişiyor bizim bölgemizde.
Şu anda soldaki Urfa biberi. Evet.
Fakat acılık noktasında ben iddialıyım bu konuda. Türkiye'de Aslanlar biberini hiçbir acılık noktasında hiçbir biber geçemez. Bakın şurada Urfa biberi var. Ben huzurunuzda da her ikisini de tatmak istiyorum. Test etmek istiyorum. Görmenizi de istiyorum. Bakın Urfa biberini ısırıyoruz.
Severken yanmayın da. Bu Urfa biberi.
Evet, bakın Urfa biberi ağızda herhangi bir acılık hissi uyandırmıyor.
Evet.
Neden uyandırmıyor? Çünkü mideyi yakacak. Sonraki saatlerde mideyi yakacak. Ciddi bir etki bırakmıyor. Evet. Ama bakın Aslanlar biberini şimdi bakın huzurunuzda onu da bir ısırık alacağım. Isırdığınız anda vay anam vay ana, aslanlar gibi acı, evet, ve ağzınızda çok ciddi bir acılık uyandırıyor.
Aslanlar gibi acı.
Ama mideye zarar vermiyor. Bu konuda da bu.
Arasındaki fark bu.
Onun için Urfalı kardeşlerimize diyoruz ki buyurun gelin yarıştıralım.
Yarıştıralım.
Evet, yani bir tarafta Torbalı'nın Aslanlar biberi, bir taraftan da Urfa'nın isotu. Hangisi daha acı?
Cevap.
Biz Aslanlar biberinin daha acı olduğunu bizzat ben kendim test ettim.
O zaman buradan da biz iletmiş olalım.
Evet.
Urfa'daki kardeşlerimize ve siz meydan okuyorsunuz.
Evet.
Aslanlar biberimiz daha acı diye.
Evet, daha acı.
O zaman test etsinler. Önümüzdeki günlerde test etsinler. Hep beraber burada Torbalı'da biz de Bir beraber olalım.
Evet, beraber gelsinler. Biz de gideriz. Önemli değil.
Evet.
Türkiye'nin her tarafı hemşehrilerimiz.
Cevap geldi mi hiç bu meydan okumaya?
Yani geldi ama tatminkar bir cevap alamadık.
Yolladınız mı?
Yolladık. Onlar da test ettiler ve hakikaten Torbalı'nın aslanlar biberine hasta kaldılar.
Urfa.
Dediler ki gerçek acılık burada.
Şu anda devam ediyor hasat, değil mi? Bunlar nerelere gidecekler?
Evet, şimdi bakın muhtarımı görüyorsunuz. Sedat muhtarım da üreticilerden bir tanesi. Şu anda üretiyor. Yarın Torbalı'nın Perşembe Pazarı var.
Evet.
Perşembe Pazarı'nda halkla, vatandaşla buluşacak ama vatandaşımız tezgaha gittiği zaman özellikle sorsun. Çünkü orada biber çeşitleri çok fazla. Acı kıl var, tatlı kıl var veyahut da Urfa biberi var. Aslanlar biberi diye özellikle söylesinler diyoruz. Onlar bu <clears throat> acıyı şeyde test etmek, yani kullanmak istiyorlar pizzada.
Bu bölgede Aslanlar Köyü'nün dışında başka yerde yapılıyor mu şu an?
Yani muhtarım isyan ediyor. Diğer köylerde de ekim başladı şeklinde.
Evet.
Bunun menşei bizde, coğrafi işareti bizde şeklinde. Tabii arttı.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, Aslanlar Biberi'nin hasatı devam ediyor. Şu anda Torbalı'da. Dediğimiz gibi, konumuzun da belirttiği gibi şu anda Urfa biberiyle yarışıyor. Onlar diyor ki en çok bizimki acı. Bakalım önümüzdeki günlerde bu acı yarışması nasıl sonuçlanır? Ve dediğimiz gibi de hasatta tüm hızıyla devam ediyor diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.